ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Kelimeleri irdeleyin, manaları irdeleyin. Yoksa işte hak dersin, istek kastedersin. Ali dersin, veli kastedersin. Sağ der. Abi sağ solu bilmiyorsun ki yani. Yani sağın solun manası irdeleyin. Bir harfin manasını ne yapın? İrdeleyin. Öyle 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 vukuf kazanacaksınız. İrdeleyin. Kelimeleri irdeleyin, harfleri irdeleyin. Aa bir şey söyleyeyim. Hadi Bismillah. Siz söyleyin daha doğrusu. Yakalayın bakalım. Yakala Zülfikar. Hadi yakalayın bakalım buradan bana. Büyük aferin diyeceğim. Hı? Yok. Bak bu çocuk tahsil, senin kadar tahsil görmüş olsaydı bu çocuk yakalardı. İsmin ne? Abdülkerim. Senin kadar tahsil görmüş olsaydı, senin kadar benim yanımda kalmış olsaydı bu çocuk yakalardı. Bismillah. Ve alleme Adem'el esma'a kullaha. Daha Bismillah Mevla en baştan ne öğretti söyle? Kelime öğretti Mevla Teala, isim öğretti. En baştan daha Bismillah, en baştan ne öğretti Mevla Teala? Kelime öğretti Mevla Teala, isim öğretti. Bu budur, bu budur, bu budur. Öbür türlü olmaz abicim, olmaz. Daha Bismillah en baştan Mevla Teala ne öğretti söyle? İsim öğretti Mevla Teala. Öyle başladı Mevla Teala. Yoksa ne yapacaksın abi? Anlatamazsın ki bir şeyi. Yani anlayamazsın, anlatamazsın, düşünemezsin, bir şey yapamazsın. Öyle saçma sapan bir şey böyle yani. He? Bir kelimeler konuşuyorlar ama yani abi yani o kelimeyle o mana muvafık değil ki. Herkes eşitlik diyor mu? Peki eşitlik mi kastediyorlar? Abi sen eşitliğin tam düşmanısın lan. Özgürlük diyor, özgürlüğün tam düşmanısın sen. He? O diyor, bu diyor, abi dediğin şeylerin hepsinin bir, en baş düşmanı sensin lan, hep en baş düşmanı sensin. Ama ne söyleyen adamın kafası basıyor, ne dinleyen adamın kafası basıyor. Niye kelime hoşuna gidiyor böyle? Kelime güzel, harika, çok yakışıklı, güzel kelime, çok iyi kelime. Ama bir altındaki manayla baksana oğlum, bu kelimeyle bu mana aynı mı yani şimdi? Aynı mı yani? Madem özgürlük diyorsun, niye tepeme çıkıyorsun o zaman? Madem özgürlük diyorsun, niye tepeme çıkıyorsun? He?
Ya. Şeyde o demin bahsettiğim kitap var ya, orada sloganlar var kitapta, tamam mı? Neler var söyleyin. Şey, özgürlük köleliktir. Hop, özgürlük neymiş? Köleliktir. Bak. E sen özgürlüğün manasını alıyorsun insanlardan. Onun altına ne manası koyuyorsun? Kölelik manası koyuyorsun. İnsanlar özgürlük diyorlar ama özgürlük derken anladıkları mana, kasıtları ne? Kölelik. Eşitlik derken manaları ne? Benim, bana eşitlik, benim gibi olanlara eşitlik. Siz insan mısınız? Eşitlik derken kastettikleri mana ne? Bana, benim gibi olanlara, benim gibi düşünenlere eşitlik. Ama siz, siz insan mısınız? Eşitlik diyorlar ama altındaki mana ne? Bu. Böyle kıyas edin gidin. Şimdi düşünün. Kelimeleri düşünün, manaları düşünün.